Merhaba, konuğumuz elektrik mühendisi Sayın Ayşe Yılmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım.
Bugün nelerden konuşacağız? Ne üzerine konuşacağız?
Sema Hanım, öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Bugün iş hayatıyla ilgili yaşadığım süreçlerden bahsedeceğim size. Eğitim hayatımı anlatacağım. Daha sonra ben kimim, Ayşe Yılmaz kim, bunlardan bahsetmek istiyorum.
Çok güzel. Öyleyse yaptığınız iş, firmanız hakkında detay bilgi ve tabii ki Ayşe Yılmaz.
Hı hı. Evet, öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Ayşe Yılmaz ben, Eskişehir doğumluyum. Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi mezunuyum. Elektrik Elektronik Mühendisliği ve Fizik bölümü mezunuyum. Yaklaşık sektörde de 5 yıldır yer almaktayım.
Evet. Peki yapmış olduğunuz iş ve firmanız hakkında da biraz detay bilgi aktarır mısınız bize?
Sektörde inşaat firmasında yer almaktayım. Elektrik elektronik mühendisiyim söylediğim gibi. Sektörde yaptığım işler aslında çalıştığım sektör gereği çok komplike işlerden oluşmaktadır. Ama bunların özünü düşünecek olursak alt dallarının dışında elektrik proje tasarım aşaması yaptığım işlerin en başlangıcına gelmektedir. Daha sonra yani anlaşılan işler dahilinde ilerlenerek sonuca bakıldığında da örnek vermem gerekirse elektrik proje tasarımları, gerekse zayıf akım sistemleri, gerekse her yerde gördüğümüz elektrik sistemlerinin tasarımlarını yapmaktayım. Diğer bir konuda anahtar teslim işler yapmaktayız. Buradaki görevimse ihale aşamalarını yönetmek, gerekli yapı sahibinin istediği projeler doğrultusunda projeler, tasarımlar ortaya koymak ve en sonunda da sahada uygulamalarımı devam ettirmektir. Bu şekilde özetleyebilirim. Şirketim hakkında bilgi vermem gerekirse de firmamın ismi AV Mimarlık Mühendislik'tir. Eskişehir'de yer alan inşaat firmalarında önemli bir yere sahiptir. Genellikle anahtar teslim işler yapmaktadır. Çalıştığı kurumsal firmalar nedeniyle gelişimim açısından, kişisel gelişimim ve tecrübe kazanmam açısından bana çok katkısı olmuştur. Bu yüzden de firmama çok teşekkür etmek istiyorum. Çalıştığımız firmalar çok kurumsal olması nedeniyle şirketimin bana katkıları çok fazladır. Gerekse kişisel gelişimim açısından, gerekse tecrübe kazanmam açısından bana güvendikleri için ayrıca şirketime çok teşekkür ederim.
Yeterli bu kadar. Hı hı.
Evet. Peki, en güçlü yönleriniz nelerdir?
En güçlü yönlerim aslında hayatta mücadeleci olabilmem benim en güçlü yönlerimden bir tanesidir. Ufak sorunları büyütmeyerek aslında sonuç odaklı olabilmem, problem çözme yeteneğimin olması güçlü yönlerim arasındadır. Ve aslında bir konuyla ilgili sonuca ulaşabilmem güçlü yeteneklerimden birkaçıdır diyebilirim Sema Hanım.
Evet. Peki, sektörde karşılaşmış olduğunuz problemler ve bunlara karşılık ürettiğiniz çözümler nelerdir?
Sektörde karşılaşmış olduğumuz problemler, şu şekilde yanıtlayabilirim bu konuyu. Aslında inşaat sektöründe çalışanların bildiği üzere saha yönetimi ve yönetimsel sorunlar çok fazladır. Bu süreci yönetebilmek, aynı anda birkaç projeyi yönetebilmek, ayrıca işin sürekliliğini sağlayarak işin teslimi bizim karşılaştığımız sorunlar arasında yer almaktadır. Bu şekilde.
Evet. Bunlar gerçekten de büyük problemler sektör içerisinde.
Evet, evet.
Peki sizce başarı nedir ve bugüne kadarki en büyük başarım şuydu dediğiniz ne var?
Ne var? Bununla ilgili başarı bence bir sürekliliktir. Bir şeylerde başarılı olmamız gerekiyorsa hiçbir zaman pes etmememiz gerektiği düşüncesindeyim. En büyük başarım eksik yönlerimi tespit ederek aslında kendimi inşa etmem en büyük başarılarım arasındadır.
Harika. Peki işinizle ilgili sizi en çok motive eden şey nedir ya da şeyler nelerdir?
Beni motive eden şeylerden birincisi aslında işimle ilgili özetlemem gerekirse proje başlangıç aşaması ve bitiş aşaması beni en çok motive eden süreçlerdir. Başlangıç aşamasını şu şekilde özetleyebilirim. Yeni bir iş kalemimiz var, yeni bir şeyler yapacağız. Yani ihtiyaç doğrultusunda güzel şeyler ortaya koyabilmek heyecanı benim için motive kaynağıdır. İkinci, benim için motive eden şeylerden bir tanesi de yaptığım işi çalışabilir durumda görebilmek, bunun sürekliliğini sağlayabilmek, ayrıca işi zamanında teslim edebilmek benim en çok motive olduğum konulardan bir tanesidir.
Hedefleriniz nelerdir?
Aslında hayata dair birçok hedefim var ama size iş hayatımla ilgili olan hedeflerimden bahsetmek istiyorum. İş hayatımla olan hedeflerim arasında genel Türkiye'nin durumlarını gözlemleyerek baktığım zaman eksik olan, mesleğimle ilgili eksik olan kısımlarımı tamamlayarak, kendi kişisel gelişimimi tamamlayarak En üst noktaya ulaşmak benim hedeflerim arasındadır.
Harika. Son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir?
Hı hı. Son olarak söylemek istediklerimden bir tanesi, hayatta hiçbir şeyin tesadüf olmadığını düşünürsek, hani hiçbir zaman, hiçbir yerde bence mücadeleci olmayı, hani vazgeçmeyi tercih etmememiz gerektiğidir. Her zaman hayatı sevmemiz gerekliliği, başımıza hani ne gelirse gelsin, bunlardan ders çıkartarak yolumuza devam etmeyi ve mutlu kalabilmeyi bilmeliyiz ve bence işimizi severek yapmalıyız.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Ben de nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Sizinle tanıştığım için çok memnun oldum Sema Hanım.
Bizler de öyle, sağ olunuz. Evet, Sayın Ayşe Yılmaz konuğumuz oldu. Hoşça kalın.